Evet, sevgiler, saygılar, iyi akşamlar. Bugün günlerden on Ocak Cuma. Ee, şöyle ya inanılmaz hastayım. Yüksek ihtimal anestezi üstünden atıyorum. Felaket ateşim var üç gündür. Okula gitmiyorum ya. Sınavların da hepsine giremedim. iki gün gittim okula zaten son üç haftada. Bir günde on tane, bir günde beş tane sınava soktular beni iki günde. Başım çok ağrıdı. Ya, çoğundan zaten yüksek aldım da. Neyse. Ee, şimdi şöyle başlayayım. Bir saniye, önce Türkçe denemesiyle başlayayım. Türkçe denemesi, bunun ilk denemesi ben çok, çok yani çok saçma gelmişti. Çünkü bazı sorularda hani gerçekten benim yanlış yaptığım sorular da var. Bazı sorularda abi yazar çok saçma düşünmüş. Gerçekten çok saçma düşünmüş. Yani bu arada deneme güzel. otuz altıya üç. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle güzel bir soru vardı. Ben şu sıralar coğrafya çalıştığım için şu çıktı karşıma. O yüzden onu yapabildim. Ama mesela pardon. Burada mesela peşi sıranın ayrı yazılması, birçoğun birleşik yazılması vesaire. Bunlar bence güzel, önemli. Onun için dil bilgisinde çok fazla yanlış yok dediğim yanlış yok. Onun dışında böyle yani. Buralar hep doğru. Paragrafı bir tık daha iyi çözüyorum şu sıralar. Ben bunu yanlış yaptım sanmıştım. Sonradan baktım. Orada birinci denemeye bakıyormuşum. O sırada öyle bir şeyler. Ya bakın bu deneme tabiri caizse içimden geçti. Ya otuz beş net doksan dakika. Ben hayatımda bu kadar işlem yaptığım ya bir üslü sorusu vardı. Oturup ağlayacaktım bakın. İlk üç soru kolaydı. Sonra buraya geldim. Bir kere başta işlem hatası yaptım. Sildim hepsini. En başa geri döndüm. Yemin ederim var ya gözümden yaş aktı. Şu sorular falan o kadar... Ya bu soru mesela çok bana çok saçma geldi. Yeterince açıklanmamış. Ama onun dışında deneme inanılmaz kaliteli yeni nesil sorulara sahip ya. İnanılmaz kaliteli yeni nesil sorulara sahip. Hani bazı kazanımlar da güzel. Burada ben altı yüz yetmiş beş buldum. iki yüz yirmi beş katı diye onu işaretledim. Bilmiyorum. Soru çözümüne de bakmadım ne yalan söyleyeyim. Mert Hoca yapıyor çözümlerini. Bu olasılık sorusu falan mesela bence zordu bayağı. Ben burada aslında dokuz falan yapmışım. Onu yirmi dörtle toplamam lazımmış sonra. Orada yapamadık. Sonra burada yediyi burada bulamadım. Anlamadım burada ne yapmam gerektiğini. Burayı tek tek saydım. Ya her soruya o kadar fazla vakit verdim ki. Gerçekten inanılmaz. Bu soru çok güzeldi mesela gerçekten. Ama bu deneme beni inanılmaz zorlayan denemelerden birisi oldu. Burada benzerlikle karışık izledim çözümünü. Yazmadım, benzerlikle karışık. Kümeler yanlış. Vesaire vesaire. Ama çok uzun upuzun işlemler yani ya. Gerçekten bayağı zor. Ya bayağı zorla diyemeyeceğim ama ya zorlamadı. Çünkü zorlasaydı otuz beş net yapamazdım ama çok işlem yaptırdı. Bunları dün çözdüm. Analizlerini yaptım. Şöyle en alttan on yediye göstereyim. <laughs> Çünkü on sekizde yüksek düşük yaptım.
Ee, artık T Y T fizikte çoğu şey oturdu. Yani hani şu kaldı, bir de optikte böyle bazen yanlış yapabiliyorum. Onun dışında gayet güzel. Bir de biyolojiyi var ya, çok iyi halledersem bu artık umarım Y K S'de yirmide yirmi gelir. Böyle temel ya çoğu bilgiye sahibim yani. Gerçekten kendime T Y T Fen'de güveniyorum. Problemleri şöyle göstereyim. Burada abi bir saniye. Şu soru nerede? Nerede, nerede, nerede? Nerede? Heh, bu soru. İnanılmaz kaliteli bir soru. Yani ben şu anda buraya çözümünü yazmadım. iki üç kere izledim. on beş dakikamı falan aldığı için yazmadım yani. Daha fazla vakit kaybetmemek için. Kesinlikle bu soruya bakın. Bakın sayfa yirmi sekiz test dört. Aynen test dört onuncu soru. Eyüp Hoca'nın çözümü. İki çözümü de bence izleyin. Çok beğendim ben. Onun dışında kitap zaten bence çok güzel. Ondan sonra burayı tiklememişim de şey yapamadığım çoğu soru var zaten. Bu soru, bu soru bence güzel iki soruydu. Ya böyle sorular tam sınav ayarı sorular oluyor ve böyle hani belli kuralları var, anladınız mı? Şuraya x vesaire. Aman şimdi, şimdi kusura bakmayın, çok hasta olduğum için anlatamayacağım. Her konuştuğumda birazcık <laughs> daha terliyorum. Onun dışında T Y T sosyalde ben geçen hafta haritaları bitirmiştim. Bu hafta artık o altı günde coğrafya kampına başladım. Sayfa seksen beş. Şöyle buraların hep altın çizim, zaten çok bir şey yoktu burada. Yani aslında yorumla da yapılabilecek şeyler. İklime geçtim. Bugün hiç böyle A Y T çalışasım gelmiyor çünkü başım felaket ağrıyor yani. Şu an var ya, saçımı bakın belli olacak mı bilmiyorum. Nasıl terledim. Neyse. Şunu şöyle kaldırayım. Ee, sonra bunu da göstermek istiyorum. Bir yanlış geldi sadece. yirmi bir doğru bir yanlış. on yedi dakikada. Harika çözdüm. Gerçekten kendimi yavaş yavaş paragraf konusunda geliştirdiğimi hissediyorum. Bir tek bu soru yanlış. Ben de burada bu'yu falan görünce hiç buna bakmadım yani. Direkt işaretledim C'yi. Ama cevap Edirne'ymiş. Türevde de, türevde de artık ikinci kısma geçebilirim. Birinci kısımda ustalaştım diyebilirim yani. Hani işlem hatası ben normalde yapardım. Hiç işlem hatası yapmıyorum şu anda. Şöyle ge-, atlaya atla, Allah pardon. Atlaya atlaya gösteriyorum. Şöyle burası bitti. Kırmızı testlerde bu soruyu artık ezberledim bu arada gerçekten ne yapacağımı falan. Kırmızı testlerde hata yok. Bunu da yarın falan bitiririm gibi duruyor. Ondan sonra ya şöyle ben üç dört beşi gerçekten hiç çözesim gelmiyor. Nedeni ya kitabın P D F çözümü yok ve soru çözümleri de gerçekten çok uzun. Yani atıyorum şurada herhangi bir hata yapsam mesela on ya beş dakika o soruya kaybediyorum. Ya da işte böyle.
Böyle olunca kitabı çözesim gelmiyor. Orijinalde mesela hafif ya bir kısmı kaçırdığım soruda direkt tak diye P D F çözümü. Tabi uğraşıyorum sorulara bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Sorularla uğraşıyorum yani. Ama mesela çözemiyorum, diyorum ki yani ufak bir kısmı belli ki kaçırdım. Tak diye bakıyorum oradan. P D F çözümden hemen hemen aa, o soruyu yapabiliyorum tak diye. Çok fazla tak dedim ama sanki. Burası da böyle bitti. Türev bitirdim. Ama ya bakın burada. Şurada trigonometri ikide de bir test kaldı bu arada. İki test falan kaldı. Şuradaları da yarım çözdüm. Yani orijinali daha çok çözesim geliyor ya. Gerçekten ya. Biliyorum üç D'de falan da bu arada şey yok ama orayı Eyüp Hoca çözüyor. Burayı matematiğin Fatih'i çözüyor olması lazım. Onu da seviyorum ama çok uzun geliyor bana çözümleri. Bugünlük bu kadar. Ee, bu arada on beş tatil planlarım falan, hani şu anlattığım bir video gelecek. Birazcık daha düzeleyim çünkü şu an gerçekten sürekli terliyorum. Anesteziyi atıyorum yüksek ihtimalle. Ee, o yüzden şu an video çekemiyorum. En geç haftaya gelecek video ve bu arada planım da şu. Video birazcık uzun oldu ama e, T A Y T kimyayı direkt oturup bitireceğim. Şu an dengedeyim. Dengenin konu anlatımı bitti. Oturacağım. Kalan kısmını da direkt bitireceğim. Şuradan şu kitaplarımı verir misin? Kız kardeşimden istiyorum. Bir de bak orada şu da var. Aynen. Yani şu üç kitabı, şunu bitiremem yüksek ihtimalle zaten. Şu ikisini böyle, Allah kahretsin kitabını. Neyse. Şu ikisini hemen hızlıca takır takır bitireceğim. Elimden gelince hızlı bir şekilde iki üç haftada. Yanında T Y T coğrafya ile A Y T fiziği de ilerleteceğim. Aynı zamanda A Y T matematiği de birazcık ilerleteceğim. Bunları ufak ufak, genel kısım bu olacak. Öyle, bunun zaten ben programı detaylı bir şekilde yaptıktan sonra videosunu da çekeceğim. Sizin birkaç sorunuza da yanıt vereceğim. Şu sıralar <laughs> kanalla bir ilgi var. Teşekkür ederim hepinize. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar, iyi çalışmalar, iyi geceler.